Eğitimde %100 başarı şimdi Balıkesir'de.
Doğa Koleji eğitimin sınıflarda dört duvar arasında değil, doğayla iç içe açık alanlarda özgürce ve keyifle yapıldığı, çocukların görerek, yaşayarak ve eğlenerek öğrendiği, okula gitmenin sıkıntı değil mutluluk verdiği bir eğitim kurumu.
Çocuklarınız ilk adımlarını atarken eğitim hayatına, onlara yol ve ışık Doğa Koleji. Gelin doğalı olmanın ayrıcalıklarını erken kayıt avantajıyla yaşayın, çocuğunuzun geleceğini bugünden çizin.
Doğa Koleji, Yeni Sanayi karşısı Kredi ve Yurtlar Kurumu arkasında.
Olay dün gece Ali Hikmet Paşa Mahallesi Altay Caddesi'nde bulunan Erdem Apartmanı'nın 3. katında meydana geldi.
Anca geliyorlar daha ya. Hayret bir şey.
İçi gazete kağıdı dolu olan kovaya sigara izmariti atılınca alevler kısa sürede büyüdü.
Gazı kapatın, gazı. Aşağı çık, aşağı.
Yandakilere geçecek, yandakilere.
Enver Gündoğan'a ait olduğu bildirilen dairede iddiaya göre söndürülmeden sobaya atılan sigara izmaritinden çıktığı belirtildi.
Nerede? Tek başına mı kalıyordu? Alt katta yeğenim kalıyor, orta katta ben kalıyorum. Şu an yangın olduğu yer, olan yer kalmıyor orada. Kimse yok yani. Boş orası. Bir iki eşya var.
Evde kimsenin olmadığı bir anda büyüyen yangın mahalle sakinlerini de büyük korku yaşattı. Çok sayıda vatandaş yangını endişeyle izlerken KRT Haber'den Ertan İnal da olay yerine itfaiyeden önce giderek yangını görüntüledi. İtfaiye ekipleri de yangına 3 araçla müdahale ederek yangını kısa sürede kontrol altına aldı.